Bir anne iki yavru. Gel, pis, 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 pis. Al kuzum. Al. Gel. Gel. Gel kuzum. Gel. Gel kuzum. Gel. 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 Gel kuzum. Al. Gel hadi. Gel bebeklerini de al gel. Oraya mı saklandı bebeklerin? He? Evet, mama getirdim sana. Gel in aşağı. Kokusu geldi herhalde. Evet. Gel kızım. Güzel koktu mu? Hadi gel. Hadi yavrularını da çağır.